Bir kitabın sayfalarını numaralandırmak için sekiz yüz yetmiş dokuz rakam kullanılmıştır. Buna göre bu kitap kaç sayfadır diye sorulmuş. Arkadaşlar baktığımız zaman birden dokuza kadar her bir sayı bir basamaklı olduğu için dokuz rakam kullanılmış oluyor. E, ondan doksan dokuza kadar her bir sayı iki basamaklı olduğu için burada da doksan tane sayı olduğu için arkadaşlar yüz seksen tane sayı, e, rakam kullanılmış oluyor. Bakın burada toplam yüz seksen dokuz tane rakam kullanıldı. E, kullanılan rakam sayısı sekiz yüz yetmiş dokuzdu. sekiz yüz yetmiş dokuzdan yüz seksen dokuzu çıkartıyorum arkadaşlar. E, burada baktığımız zaman altı yüz doksan tane rakam kaldı. Bakın doksan dokuzdan sonra bütün sayılar üç basamaklı olacak. Yani yüzden başlayacak. Devam edecek. E, demek ki ben altı yüz doksanı üçe bölmem lazım. Her sayı için üç rakam kullanılıyor. E, buradan da iki yüz otuz tane sayı geldi. yüzden de başlayıp iki yüz otuz, iki yüz otuz tane sayı yazdığımız zaman üç yüz yirmi dokuzuncu sayfaya gelmiş oluruz.